Bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Murat abi.
Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Efendim, Ramazan bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Buradan bütün Türkiye'ye ve bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramını çiçeklerle kutluyoruz. Ailemizin, annemizin, babamızın, akrabalarımızın, eşlerimizin, dostlarımızın kıymetini bilelim. Bu dünya fani diyorum. Sevmek, sevilmek dünyanın en güzel şeyidir diyoruz efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, Semih Öztürk, Sema Aydemir'le birlikteyiz. Bayramın birinci günü sebebiyle bayramlıklarımızı <laughs> giymiş bulunuyoruz.
Evet.
Hemen Yalkın Rüzgar'dan rica edeceğim. Bizi bir dörtlü verebilir misiniz lütfen? İşte Survivor Ekstra burada. Aa bak çiçekler, çiçeklerimizi de şöyle şöyle koyalım, çok güzel.
Vay vay vay. Evet. Çiçeklerimiz şöyle çok güzel duruyor ama çiçeklerimiz de değil mi?
Aynen dursun çiçekler üstü. Vay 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 vay.
Harika.
Vay be Murat abi.
Çok güzel görünüyor.
Harikulade, vay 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 vay.
Ne kadar süredir beraberiz?
Bu masada mı? Bu masada benim dördüncü senem.
Evet, bu masada. Dördüncü sene maşallah.
Evet.
Benim
Şimdi bir beşinci sene, doğru
beşinci sene.
Evet.
beşinci sene. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim, o dört buçuk. Dört buçuk.
Nasıl dört buçuk?
Yani benim şöyle, benim Survivor yorumculuğunda dördüncü senem.
Beş. Tamam Murat abi başka şey onu sormadı.
Ondan önce, ondan önce yirmi altı yılda, yirmi altı yılda spor yorumculuğum var.
Furkan onu sormadı sana.
Birisi yoktu piyasada o zamanlar. Evet.
Semacığım çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Sema da bayramlıklarını.
Siz takım giyinince ben de hemen elbisemi giydim.
Evet.
Tabii aa, ama Sema'yı bir de ayakta görmemiz lazım lütfen. Sema'yı bir <laughs> huzurlarınızda ayağa şöyle bir
Oo
Türkiye buna
alabilir miyiz?
evet.
Evet.
hazır mı?
Sema hakikaten inanılmaz bugün.
Bakalım Sema'yı alalım bakalım.
Evet.
İşte bayramlıklarını giydi Sema.
Harikulade. Evet.
Allah nazardan saklasın.
Masamızın çiçeği.
Evet, masamızın çiçeği.
Evet.
Teşekkür ederim. Size layık olmak için süslendim.
Zaten bu masanın bir tanesi çiçeği var. O da Sema Aydemir diyoruz efendim.
Evet.
Ve Survivor konularına başlayalım. Murat abicim, bugün biraz seni hafif gergin görüyorum.
Evet.
Sanki var mı böyle bir gerginlik?
Yok, hiçbir gerginlik yok.
Yok.
Her şey çok mükemmel.
Yani çünkü programda otuz saniye önce Semih'le bir atışma gibi bir şey hissettim sanki.
Biz onunla zaten böyle hayatımız atışmalarla geçiyor.
Serdar Bey'le mi?
Nasıl Serdar Bey'le?
Serdar Bey'le mi atıştım?
<laughs>
Serdar Bey derken yok, Murat abiden bahsediyorum ben.
He, birimiz şimdi bak bir
Ha Serdar Bey mi?
Ya bu
laf var ya, ne
Hayır
adamı öldürür.
onunla ne onunla ne onsuz diye.
nasıl yani?
Bu kardeşimizden onunla da olunca çok mutlu oluyorum. Onunla olmayınca da mutlu oluyorum. Arada kaldım.
Ben de öyle Serdar Bey.
Niye Serdar Bayır?
Niye sana Serdar Bey diyor onu anlamadım ben.
Bilmiyorum, ben de anlamadım.
Ceket?
Hı.
Ha Serdar.
Yine Serdar Ortaç'ın ceketi.
<laughs> Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Hayır, bu bu e, Serdar Ortaç kardeşime buradan yine, sen hep Serdar Ortaç'a diyorsun, ben de buradan Serdar Ortaç'a, sevgili kardeşime selamlarımı
Sürekli buluyorum seni.
Ee, sevgili
yolluyorum buradan.
Seni
O bir efsanedir.
Serdar Ortaç'a buradan Serdar.
Instagram'dan takip etti ya.
Efendim?
Instagram'dan takip etti ya.
Biliyorum, etmez mi?
Konuştunuz sonra.
Ama bu sevgili Serdar Ortaç'ın değil, bu sponsorumun, e, bu takım e, sponsorumun Semihciğim.
Nasıl? Bu omuzlar falan deri detaylar.
Evet işte onları sponsor yaptı. Ben yapmadım.
<laughs> Nasıl yani? Sponsor mu üzerine çalıştı diyorsun?
Evet tabii özel yapıldı.
Özel.
Benim için özel yapıldı.
Ama siz ikiniz de böyle Men in Black gibisiniz yani.
Evet.
Siyah, ikiniz de siyah gömlek, siyah kravat, siyah ceket.
Bu omuzlardaki deri işlemeler falan böyle bu parçalar neyi anlatıyor bize?
Bu şimdi ben sana yayından sonra anlatırım ne anlattığını da şu anda <laughs> anlatamıyorum tabii. O çok güzel, sponsorumuza çok teşekkür ediyorum.
Peki efendim, mavi takımı tebrik ediyoruz. Poyraz dörtte dört yaptı. Merve üçte üç yaptı. Dora üçte sıfır yaptı ama Steven yine dörtte üç yaparak oyuna damgalarını vurdular. Gerçekten güzel bir karşılaşmaydı. Evet. Heyecan vericiydi. Atışlar özellikle ilk başta Survivor yarışmacıları atarken çok zorlandılar. Çünkü böyle hani aslında biraz bombeli aşırtma dediğimiz sistemle atılması daha doğru gibi geldi bana üstten atmaktansa. Ee, tabii ki mavi takımı tebrik ediyoruz. Oyunla başlayalım. Murat abicim, neler söylemek istersiniz?
Şimdi Furkan Dede market oyununu ona altı mavi takım kazandı.
Evet.
Ve mavi takım kazanırken de Steven, Poyraz ve Merve üçlüsü bu gece şov yaptı. Bu üçlü durdurulamadı rakip takım karşı, rakip takım tarafından ve Steven, Poyraz, Merve üçlüsü şov yapınca da doğal olarak ona altı market oyunu mavi takım kazandı. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere kırmızı takımda eğer erkekler kötü olursa geçmiş olsun. Erkekler kötü olursa mavi takımın yenme şansı yüzde doksan dokuza çıkıyor. Neden dersen? Çünkü kadınlarda zaten mavi takım üstünlük sağlıyor. Yani genelde kadınlarda Merve ve Ayşe Aleyna'lara karşı genelde, yani genelde derken her zaman diyeyim yani genelde ve her zaman diyelim üstünlük sağlıyorlar. Bu yüzden de öbür tarafta erkekler eğer kırmızı takım...
Murat abicim çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ekibimiz bugün bayram olduğu için bize Türk kahvesi getirmişler Murat abicim. Onları da alalım, sevgili Fatma Gül'ü alalım buraya.
Öyle mi?
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Fatma Gül'cüm, ben sade içiyorum canım.
Bir mesaj mı vermek istiyorsun izlediğimiz bölümle ilgili?
Aa, bölümle ilgili de tabii mesajlarımız var. Efendim Türk kahvelerimizi de aldık şu anda. Bayram sebebiyle kahvelerimiz geldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Benimki sade değil mi?
Teşekkürler.
<laughs> Bakayım.
Sen mi ısmarladın Furkan?
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet bal şeker olsun.
O zaman kahvemizden bir yudum alıp yorumumuza devam edelim.
Teşekkürler. Tabii tabii kahvemizden bir yudum alalım abicim. Ay ne güzel geldi yalnız Türk kahvesi ha.
Oo vallahi çok güzel.
<laughs> Bugün biliyorsunuz Survivor'da da Türk kahveleri pişti. Neler neler oldu, bunların hepsini konuşacağız efendim. Evet, devam ediyoruz.
Devam edelim. Şimdi kahve geldi. Kahveyi görünce kafamda bir şey, e, bir hafif ufak bir bir şey beste yapmak geldi. Onu şimdi yapacağım biraz.
Yap.
Beste mi?
Kahveyi tabii tabii.
Her zaman şiir okuyordun, ceketi giyince besteye dön.
Tamam işte. Yani, <laughs>
<laughs>
yani şiirle beste karışık olsun. Şimdi kahveyi görünce aklıma geldi. Şimdi dedik ki abi e, erkekler eğer kırmızılarda iyi olmazsa eğer yüz senede olsa kırmızıların şansı olmuyor. Niye? Çünkü kadınlarda maviler hep üstünlük sağladığı için eğer kırmızılarda erkekler iyi olmazsa bu sefer zaten oyun baştan mavilere geçmiş oluyor. Erkeklerin performanslarının iki kat, üç kat üstlerine çıkmaları lazım. Ama bugün ne oldu? Çıkamadılar. Çıkamayınca da doğal olarak maviler kazandı. Şimdi erkeklere bakıyoruz. Batuhan ne yapmış? Üçte bir değil mi?
Evet, evet.
Berkay ne yapmış? Dörtte bir. İsmail ne yapmış? Dörtte iki.
Ber- Berkay bugün hiç formunda değildi.
Tabii yani erkekler kötü. Erkekler kötü olunca da ne oluyor? Kadınlar bu sefer iyi olduğu zaman da hiç şansları kalmıyor. Baktığım zaman kadınlarda Merve üçte üç yapıyor. Merve üçte üç yapıyor mavi takımda. Öbür takımda da Aleyna Ç üçte bir, Aleyna Kalaycıoğlu da üçte bir yapıyor. Yani Merve tek başına bugün kadınlarda zaten onlarla baş etmiş oldu.
Evet.
E erkekleri de kötü olunca kırmızıların doğal olarak bu sorun.
Poyraz'la Merve işi götürdüler kısacası yani.
Şimdi evet, şimdi gelelim Poyraz'a. Şimdi Poyraz dörtte dört yaptı bugün değil mi? Şimdi Poyraz esmiyordu son zamanlarda. Biraz hafif esmiyordu.
Formunu, formunu tutturdu şimdi.
Sonra şimdi Poyraz ne oldu? Poyraz sıcakta fena esmeye başladı. Poyraz sıcakta fena esince de biliyorsun serinletiyor.
Tabii.
Çok fena serinletmeye başladı.
Farkında mısın Murat abi, son üç dört gündür güneş olmasına rağmen Poyraz esiyor.
Evet. Poyraz esiyor.
Dominik'te de Poyraz rüzgarları esiyor.
Şimdi Poyraz'a ben yine bak. Bana demişlerdi ki Poyraz'ın istatistiğini çıkardım Murat Özarı. Nereden aklına geldi de sen Poyraz'ın istatistiğini çıkardın demişlerdi. Poyraz'ın çıkardığım istatistiğinde Poyraz'ın performansı sakatlandıktan sonra çok düşmüştü. Ben de bu istatistiği çıkarmıştım.